Şu an Türkiye'nin on beş ilinde binin üstünde çalışanımızla, bin iki yüze yakın çalışanımızla günde altmış bin kişiye yemek hizmeti veriyoruz. Bir on beş dakikanız var aslında. Bütün stresi orada atmak istiyorsunuz. Düşünmek istemiyorsunuz, rahat olmak istiyorsunuz, lezzetli yemek yemek istiyorsunuz.
Türkiye'de çok sayıda yemek fabrikası var aslında, şirket faaliyette. Her yerden yemek alınır mı?
Yok.
Neye dikkat etmemiz lazım?
En çok tercih ettiğimiz, en çok menülere koyulan her yerde beyaz yaka, mavi yaka tas kebabı oldu. Hala geleneksel tatlara bir bağlılık var. Ben bu bardağı size sattım. Bu bardak kırık çıktı. Ben size bunun iki tanesini veririm. Sizi mutlu edebilirim. Ama hizmette öyle bir şey yok.
Yok.
Bugün tuzluysa evet geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. <laughs> Ekonomi Servisi kanalında bir İş Dünyası yayında daha birlikteyiz. Bugün Melih Can Kocabaş konuğum, S O A Toplu Yemek Yönetim Kurulu Başkan Vekili. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Hem sizi tanıyalım hem de S O A'yı tanıyalım istiyorum önce.
Tabii ki. Ben Melih Can Kocabaş, yirmi dokuz yaşındayım. Eğitim hayatımı Kanada'da tamamladıktan sonra biraz orada iş bulamamazlıkla beraber burada aile işletmemiz olan S O A'ya başladım. Burada birazcık en başından, en temelinden, yani bizim proje diye adlandırdığımız her bir lokasyonda başlayarak işin aslında temelini öğrenmeye başladım. Daha sonrasında departmanlar arası gezerek, her departmanı tanıyarak, işte muhasebe, satın alma, insan kaynakları, bizim işimiz operasyon olduğu için ağırlıklı operasyonda vakit geçirdim ama her departmanın yaptığı işi gözlemleyerek, öğrenerek şu anda bu beş yıl içerisinde diyelim, iki bin yirmide çünkü ben başladım, beş yıl içerisinde buraya geldim. Elimizden geldiğince şu anda görevimizi icra etmeye çalışıyoruz.
S O A sizden önce kuruldu.
Evet.
Ee, zaten faaliyetteydi. Kurucuları kim? Biraz da o zaman S O A'nın öyküsünü diyelim.
S O A, şimdi evet, asıl zaten en güzel bölümü orası. S O A on beş yaşında bir marka.
Anlamı ne S O A'nın?
Sabah, öğle, akşam. Ee, yemek hizmeti verdiğimiz için kesintisiz yemek hizmetini aslında birazcık da öyle bir şeyle yaptık. on beş yıllık bir markayız. Ben ikinci jenerasyon olarak e, göreve devam ediyorum. E, biz fabrika, hastane, iş merkezi, okul gibi kurumlara yemek hizmeti sağlıyoruz. Sabah, öğle, akşam anlamı da aslında birazcık da buradan geliyor. Şu an Türkiye'nin on beş ilinde binin üstünde çalışanımızla, bin iki yüze yakın çalışanımızla günde altmış bin kişiye yemek hizmeti veriyoruz. Bizim özellikle yaptığımız şey yerinde yemek üretimi yapmak. Biz bir merkezi bir mutfakta yemek üretimi yapmaktansa fabrikaların, hastanelerin bize ayırdıkları mutfaklarda yemek üretimi yapıyoruz.
Şu yemek fabrikası deyince genelde bir yerde pişer ve dağıtılır gibi.
Ve dağıtılır.
Öyle de var herhalde değil mi şirketler?
E, var var. O farklı bir model. E, Taşıma modeli diye geçiyor. E, Biz taşıma modelini e, yapmıyoruz. Bunun sebebi kendi nezdimizde yapmıyoruz. Müşterilerimize uzun vadede memnuniyeti sağlamak için yerinde üretimin doğru olduğunu düşünüyoruz.
Ama kendi elemanlarınız üretimi. Kaç elemanınız var?
Şu an bizim binin üstünde bin iki yüze yakın elemanımız var. Bu kadrolar aşçıbaşı, aşçı, aşçı yardımcısı, bulaşıkçı, proje müdürü, yani bir restoran müdürü gibi düşünün. Bunların üstünde bölge müdürlerimiz, operasyon direktörlerimiz, bir de otuz kişilik bir merkez ofis kadromuz var. İstanbul konumunda merkez ofisimiz. Ama dediğim gibi biz merkezi bir mutfaktan yapıp üretimi dağıtmıyoruz.
Her bir e, fabrikanın kendi bünyesinde üretim gerçekleştiriyoruz.
Peki şöyle bir soru sorayım. Şimdi son yıllarda benim gözlemim şirketler için bu toplu yemek işi veya bu işi dışarıya verme işi kritik hale geldi. Bunun nedenleri nedir?
Bunun,
Daha doğrusu avantajları nedir şirketler bunu tercih ettiğine göre?
bunun e, avantajı birincisi e, maaşlar sektörel bazda çok da değişmiyor aslında. E, örnek veriyorum, bir otomotiv sektöründeki e, bir çalışan e, A firmasında da B firmasında yaklaşık maaşlar alıyor. Ama e, farklılaşabildiği konumlar e, yan haklar. E, yan haklarda özelleşerek aslında kendini bir adım daha ön, öteye taşıyor. Yani bu sağlık sigortası olabilir, servis güzergahlarının daha iyi olması olabilir, bizim için önemli, en önemli olan yemek olabilir. Bu haklar ön plana çıkıyor ve aslında çalışanın tercih etmesini sağlıyor. Çünkü A firması ile B firmasındaki en büyük fark bu yan hakların farklı olması. Kimileri daha çok önem veriyor, kimileri daha az önem veriyor. Tabii çalışanlar da bu öğle vakitlerindeki veya yemek molalarındaki vakitlerini en güzel şekilde değerlendirmek istiyor. Çünkü bütün stresi bir on beş dakikanız var aslında. Bütün stresi orada atmak istiyorsunuz. Düşünmek istemiyorsunuz, rahat olmak istiyorsunuz, lezzetli yemek yemek istiyorsunuz. İster istemez o on beş dakika aslında çok anlam teşkil ediyor.
Şimdi okullarda, işte hastanelerde veya fabrikalarda, şirketlerde bazen bu toplu yemeklerden yiyenler isyan ediyor.
Evet.
Diyor ki ya işte her gün şu çıkıyor, bu çıkıyor, yetersiz geliyor, az geliyor, kötü oldu falan. Ve kızıyorlar. Orada kime kızmaları lazım? Size mi yoksa o işi size verenlere mi? Yani sistem nasıl çalışıyor?
Sistem nasıl çalışıyor? Aslında bizim işimiz şöyle tabir edeyim. Biz her gün kumdan kale yapıyoruz. Dalga geliyor, aslında onu bozuyor. Bizim için her bir gün yeni bir gün. Ee, bunun sebebi de e, çünkü siz üç yüz altmış dört gün çok iyi bir hizmet verin, bir gün kötü bir hizmet verin, kötü oluyorsunuz. Bizim her gün iyi olmamız lazım ve biz her gün iyiyiz kendi işimizde. Şimdi sistem nasıl çalışıyor? Sistem fabrikalar, yani kurumlar diyeyim bunun adına. Kurumlar e, ihaleye çıkar, şartları onlar belirler. Bana bu kadar et ver haftada, işte bu gramajdan ver, e, bu e, köfte ver, parça et ver. Bütün standardı aslında müşteri belirliyor. Tabii biz müşteriyi yönlendiriyoruz.
Kişi başına da bir fiyat veriyor değil mi? Yani birim fiyat.
Evet, birim bir fiyat veriyoruz. Bir kişi şu kadar para olaraktan tabii şartlara göre veriyoruz. Bu şartlara göre kurumun belirlediği faktörlere göre aslında biz yemek üretimi yapıyoruz. O gün mercimek, yani bakliyat bir günüyse mercimek üretiyoruz, nohut üretiyoruz, kuru fasulye üretiyoruz. E tabii burada ister istemez şey çok dar.
Üretiyoruz derken siz üretim yapmıyorsunuz herhalde.
Yok yok, hani yemeği yemeği yapıyoruz anlamında.
Ha, yemeği üretiyorsunuz. Tamam.
Yemeği yaptığımız için aslında o güne denk gelen şey neyse, kategori neyse onu üretiyoruz. O sebepten dolayı hep tekrarı oluyormuş gibi oluyor müşteri nezdinde de. O sebeple e, Kızmaları hem bize hem onlara olabilir aslında.
Evde özellikle kadınlar sürekli dolaşır ya, bugün ne pişireyim diye.
Evet.
Aslında en zoru o yemek çeşidini sağlamaktır herhalde ki siz de aylık bir menü <laughs> oluşturup ve benzer şeyleri yapmamakta neredeyse mevsime göre.
Bu, evet. Mevsime göre farklılık gösteriyor. Bir de biz de aylık menülerimizi oluşturuyoruz. Bazı yerlerde haftalık menü oluşturuyoruz. Daha beyaz yaka olan yerlerde. Tabii farklı şeyleri de daha özel şeylerde deneyebiliyoruz beyaz yakanın olduğu yerlerde. Kalori biraz daha az olduğu için, hareketlilik daha az olduğu için daha yenilikçi şeyleri beyaz yaka tarafında deneyebiliyoruz.
Peki Türkiye'de çok sayıda yemek fabrikası var aslında, şirket faaliyette. Her yerden yemek alınır mı?
Yok.
Neye dikkat etmemiz lazım?
Burada aslında e, ucuza yemek alıyorum diye e, şey yapmamak lazım. Yani e, bugün bir restorana gittiğimizde de aslında maliyetler çok yukarıda. Ve bugün bir e, çalışanın e, maaşı çok yukarıda. Yani ister istemez e, yükü işveren tarafına çok fazla. E, e, ana girdiğimiz gıda, gıdanın kontrolünü sağlayamıyoruz. Bugün aldığımız yarın farklı bir fiyattan alıyoruz. E, burada aslında e, muteber bir firma olması çok önemli. E, çünkü tüketici doğru bir e, ürünle buluşmak e, istiyor ve buluşmalı da. Yani kaliteli, e, gıda güvenliği sağlanmış bir ürünle e, buluşmak istiyor. E, burada dikkat edilmesi gereken bir şey e, firmanın referansları, e, firmanın e, güvenilirliği ve e, denetim. E, mutlaka biz bunu yapmıyoruz ama mutlaka e, bu mutfakların denetlenmesi lazım. Kurumlar kişilerle anlaşıyor, diyor ki bu lokasyondan bana yemek gelsin. Fiyatı cazip geliyor, orayı tercih ediyor o süreçte. Ama Allah korusun bir ters bir senaryoda, olası bir durumda işte gıdanın zehirlenmesi gibi bir en kötü senaryo bizim için. E, bu durumda bütün yaptığı her şey, bütün ucuzların hepsi gidecek. Burada bir de insan sağlığı, insan hayatı e, söz konusu. O sebeple e, ucuza almaktansa aslında doğru fiyatı doğru hizmeti almak daha önemli.
Peki doğru fiyat ve doğru hizmet nedir? Daha doğrusu biz hizmet aldığımız yemek e, fabrikalarını ya da yemek markalarını siz de az önce söylediniz ya, denetlenmesi lazım.
Evet.
Nasıl denetleyeceğiz? Kim denetleyecek?
Şöyle, e, bizim zaten evet, her şey güzel.
Çünkü gidip baksak çok güzel, yani tencere var, şey var, kaynıyor falan güzel ama arka tarafta işte o sağlıksız ürün dediğimiz yağlar veya gıda maddeleri, katkı maddeleri, yemeği lezzetli hale getirecek biliyorsunuz bir sürü katkı maddesi var.
Evet.
Onların kullanılmadığını falan nasıl anlarız?
Şöyle, depolarda zaten bütün ürünler mevcut. Bizlerin, yani bizim kendi mutfaklarımızda e, zaten kendi bünyemizde çalışan bir e, kalite departmanımız var. E, ve bu kalite departmanı sürekli olarak projelerimizi denetliyorlar. Hem kendi e, denetimlerimizi sağlıyoruz, hem müşteri denetimleri yapıyor. Müşteride de bizim sorumlumuz idari işler ve insan kaynakları departmanı. E, buradan da bir arkadaş sürekli olarak denetliyor. Bir de üçüncü ayak olarak biz şunu kullanıyoruz, e, dış denetim. Bizden bağımsız, müşteriden bağımsız, tamamen bizi objektif bir şekilde e, muteber bir marka denetliyor.
Böylelikle bizim görmediğimiz, belki de körelme yaşadığımız bir şeyi onlar da bize fark ettirebiliyor. Müşterinin sürekli olması bize avantaj sağlıyor. E, bu şekilde denetleyebiliriz ama burada en önemli husus ne biliyor musunuz? Eğer kendi mutfağınızdaysa zaten giren çıkan ürünü biliyorsunuz. İstediğiniz an hemen yanınızda olduğu için denetleyebilirsiniz. Ama e, bugün başka bir yerde olursa bu mutfak, e, oraya gitmek için bir planlama yapacaksınız. Ansızın giderseniz belki ilgili kişi olmayacak ama bir, bir takım zorlukları var diyebilirim. Bizim zaten yerinde üretim tercih etmemizin sebebi de bu. O şeffaflığı ve o tazeliği müşteriye sunabilmek. Ama denetimin en önemli katkısı, denetim e, tabii ki de olması lazım ki biz işimizi geliştirelim. Bizim kaçırdığımızı müşteri tamamlasın. Müşterinin kaçırdığını dış denetçi tamamlasın. Bu üç ayakla biz doğru hizmeti sağlayalım. Çünkü bugün mükemmelim diyen kişi de e, yanlış söyler diye tahmin ediyorum. Çünkü herkesin mükemmel olması çok zor.
O zaman sizin söylediğinizden şunu anlıyorum. Özellikle toplu yemek hizmeti alan şirketlerin biraz denetimi kendilerinin de yürütmesi lazım. Özellikle kendi iş yerlerinde pişmiyorsa bu yemekler, nerede pişiyorlarsa oraya bir denetim mekanizması kurmaları lazım.
Kurmaları lazım.
Çünkü yemek aslında en çok hilenin yapıldığı e, hani hizmetlerden biri.
Evet.
E, çünkü bir sürü gıda hilesi var. Ona karşı da çalışanlarını korumak aslında en başta şirketlerin görevi.
Görevi.
Peki şimdi sizden tarafsız bir yorum isteyeceğim.
Tabii ki.
Son dönemde e, sıklaştı, daha da önce vardı. Okul yemekleri çok tartışılıyor.
Doğru.
Özellikle okul yemeklerinin fiyatları çok tartışılıyor. Siz böyle tarafsız bir gözle bakın diyeceğim. Okul yemekleri gerçekten pahalı mı?
Şimdi hem işin bu tarafında olaraktan hem de velileri anlayaraktan e, şunu söyleyebilirim. Şimdi yemek firması sabit bir fiyat belirlemek zorunda ve bu fiyat günümüz koşullarında nereden baksanız okul eğitim süresi boyunca dokuz ay boyunca devam edecek. Yani bugün aslında iki döneme bölüyoruz ama ilk dört aylık bir sabit bir fiyat, sonrasında da bir sabit fiyat. Biz e, tahmin etmemiz lazım.
Yani gelecekteki fiyatı da tahmin etmeniz lazım. Petrol fiyatları gibi veya emtia fiyatları gibi.
Evet ve bugün bu Türkiye'nin koşullarında bunu yapmak her e, sektör için çok zor.
Enflasyon var.
Enflasyonu tahmin etmek, işte eti tahmin etmek çok zor. Nereye gideceğini tahmin etmek çok zor. Burada yanlış bir öngörü yapıp tam tersine de gidebilir senaryo. Çok iyiye de gidebilir. Ama burada da şey olmak gerekiyor. Ortada olmak gerekiyor. Velileri de anlıyorum çünkü işin yemek tarafını doğru olarak, normal olarak bilmediği için ister istemez çok pahalı buluyor. İşte onu diyor ki öğüne bölüyor ve diğer giderlerin arasında da onu e, iyice büyütüyor. Diyor ki okul parası bu kadar, e, servis bu kadar, bu bu kadar. E, paçalda hepsi üstüne yük biniyor tabii ki de. O sebeple her iki tarafı da anlıyorum. E, ama yemek yemek bizi üretenler olarak söyleyeyim, E, öngöremediğimiz için korumak durumunda kalıyoruz. E, bu da ister istemez e, veliye yansıyor.
Peki çalışanların en çok tercih ettiği yemekler neler? Her iş yerinde herkese aynı menü mü çıkar? Çalışma koluna göre bu yemekler e, değişir mi? Nelere dikkat ediyorsunuz burada?
Her iş kolunda, her sektörde aslında e, şeyler, yemekler değişiyor. Çünkü bu aldığımız kaloriden dolayı, harcadığımız kaloriden dolayı da zaten doğru orantılı diyebilirim. Eğer bedenen çok ha- şey harcıyorsanız e, yemek kalori sayınız da ister istemez artıyor. E, bu beyaz yakalarda dediğim gibi daha aşağıda, mavi yakalarda daha yüksek olarak e, şey yapılıyor. Şimdi en çok tercih edilen yemek, geçen yıl biz bu arada günlük altmış bin yemekten işte hesap ettiğimizde yaklaşık en çok tercih ettiğimiz, en çok menülere koyulan her yerde beyaz yaka, mavi yaka e, tas kebabı oldu. E, evet ve bu arada e, hala geleneksel tatlara bir e, bağlılık var.
Birinci çıktı Tas Kebabı.
Biz Türk kültüründe kendi yemeklerimizi seviyoruz. Bence de çok güzel zaten. Sadece yeni bir model oluşturduk. Hani bu kaloriyle de e, doğru orantılı o e, soruya da denk geliyor. Beyaz yaka tarafında e, bol hizmetine başladık. Yani biz aslında beş kapta desek e, kişiler beş kabı yiyemiyor. dört kapta desek dört kabı yiyemiyor. E, burada hep tek kapla geçiş. E, bir çorba alıyoruz, bir salata alıyoruz. Böyle bir kombinasyonlar doğmaya başladı. İşte biz de bunu e, doğan bir e, şeyle beraber dedik ki bol hizmeti başlayalım. Aslında tek kasede bütün her şeyi veriyoruz. E, bunu da beyaz yakalarda e, uygulamaya başladık ve çok popülerleşti. İçine ne koyuyoruz? İşte aslında salatanın e, kendisini koyuyoruz, yeşillik. E, üstüne garnitür seçtirtiyoruz, e, meze seçtiriyoruz ve protein seçtiriyoruz. Bununla birlikte aslında tek bir tabakta bütün öğünü alıyor ve yeşillikle beraber hazmetmesi de daha kolay oluyor. İster istemez bunun adı bol oluyor, evet.
Bunun adı da bol mu oluyor? Bol bol.
E, bu kase yemekleri çok tercih edilmeye başladı. Bunun sebebi de işte ister istemez hareket kabiliyetimiz azaldıkça beş kabı yiyince fazla geliyor ve kilo almaya başlıyoruz. Masa başı iş yapıyoruz genellikle. E, ister istemez bu tercih ediliyor ve burada bir e, randıman da tutturduk ama fabrika tarafında tabii ki de tamamen böyle değil. Aksine daha fazla bir karbonhidrat tüketimi var, protein tüketimi var. E, çünkü orada bir bedenen e, güç harcanıyor ve karşılığını alması gerekiyor kişi. E, o sebeple farklılıklar olabiliyor dediğiniz gibi.
Peki dünyaya baktığımızda sektör Türkiye'de ne durumda?
Sektörümüz aslında sektörün lider firmaları diyeyim. Yani dünya çapındaki lider firmaları. Biz çünkü sadece Türkiye'de yerli olarak hizmet veriyoruz. Sektörün lider firmaları da aynı dertlerden muzdarip. Çünkü onların da problemi enflasyon aslında. Herkes gibi herkesin ortak problemi enflasyon. Evet, bizde belki on hissediliyor, onlarda bir ama onlar için bir çok büyük bir şey olduğu için ister istemez o bir bile etkiliyor. Bir de yurt dışındaki alışkanlık ile bizim ülkemizdeki alışkanlık birbirinden farklı. Biz çalışanlarımıza yemek hakkı tanıyoruz. Yurt dışında birazcık daha kantin tarzında, yani kantin dediğim aslında kafeterya gibi düşünün veya evden getirme usulüyle oluyor ama bizim tarafımızda biz sektörde bunu çalışanlarımıza bir hak olarak veriyoruz ve doğru besini ulaştırmaya çalışıyoruz. Aslında o ücretinin toplam hak, hak edişinin çalışanın içinde bir e, hak. Bunu bir yemek kartıyla veriyor bazı firmalar. Bazı firmalar e, yemek olarak veriyor ama muhakkak bir karşılığını veriyor.
Hı hı.
Peki e, yemek kartları sizin rakibiniz mi?
Yemek kartları bizim rakibimiz değil aslında. E, biz yemek kartlarıyla da e, hizmet veriyoruz. E, bazı restoranlarımız, e, bir plaza düşünün örneğin. E, bu plaza içerisinde e, farklı farklı firmalar var, kiracılar, sahipleri. E, burada herkes istediği gibi, dilediği gibi anlaşma olmadan da hak ediş, yani menüsünü alabilir, tekli ürün alabilir, yemek kartıyla alışveriş yapabilir. E, bizim rakibimiz değil, hatta uyguladığımız bir model diyeyim. E, tabii e, burada son dönemlerde artan bir şey de var, trend de var. E, bunun birazcık da sebebi e, herhalde e, çalışana ben vereyim ve bunu biz sonrasında e, daha rahat olayım. Çünkü yemek olduğunda diyor ki e, bunun problemin de doğuyor diye düşünüyor ama aslında problem doğmuyor, daha doğru hizmet veriyorsunuz. Ve o bir hak gibi görünüyor. Aslında onu başka yerlerde kullanıyor. İşte buna zaten çeşitli regülasyonlarda bir engel getirdiler şey olaraktan. Hani bir harcama limiti marketlerde şey olaraktan. Çünkü çalışan bunu aslında bir yemekte kullanmaktansa markette kullanıyor. Çocuğuna veriyor, burada kullanıyor. Bu birazcık da yan hak gibi oldu aslında şey olaraktan ve maaşının, bu rakamlar maaşının yüzde onuna yüzde yirmisine tekabül ediyor çalışanın. Çok ciddi bir yan hak. Ama e, biz diyoruz ki aslında yemeği verirseniz zaten e, e, bunu maaşın içerisinde de verebiliyorsunuz. Çünkü doğru yemeği ulaştıramıyorsunuz siz çalışanınıza aslında. Yemek adında veriyorsunuz, yemek kartı adı altında ama e, çalışan bununla yemek almıyor ki. Belki bir kısmını alıyor, belki bir kısmını almıyor. Bizim tarafta bu arada komisyonları da çok fazla olduğu için e, şeyi de çok farklı. Yani modeli de çok farklı.
Hı hı hı. Peki uzaktan çalışma sizi etkiledi mi?
Biz sanayi ağırlıklı olduğumuz için aslında pandemi döneminde özellikle çok etkilemedi. Sanayi ağırlıklı olmamız bizi birazcık kurtardı diyebilirim. E, ama çalışma modelinin değişmesiyle birlikte o geçiş aşamasında evden çalışma evet beyaz yaka yerlerde çok etkiledi. Şu an ama bir dönüş trendi var. Bir hibrit model ile çalışılıyor.
Onu en iyi hisseden sizsinizdir zaten sayılar.
Evet, biz zaten işverenle doğru orantılı olarak onların büyümesi, küçülmesi veya modelleriyle beraber biz de esnek bir yapıyla aslında değişiyoruz, öğreniyoruz. Onlardan öğreniyoruz. Bu tarafta aslında şu anda etkilemedi çünkü bir dönüş trendi var dediğim gibi. Ofisten uzak olmak o bağı kopartıyor, aidiyeti kopartıyor. Çalışanlar arasındaki iletişimi zayıflaştırdığı için aslında birazcık geri dönüş trendi başladı. Bu da tabii bize olumlu olarak ister istemez yansıyor. Bunun sebebi de ne kadar çok fazla insan varsa ofiste o kadar çok tüketim oluyor. E, tabii bunu doğru hizmeti verdiğiniz noktada bu oluyor. Vermezseniz zaten kimse size gelmez ki. Günün sonunda parasıyla bir şey veriyorsunuz ve e, örnek veriyorum, siz beğenmediyseniz yolda gördüğünüz ekmeği de almazsınız. Yani bunun karşılığında siz belirliyorsunuz ve belirleyici faktör sizsiniz. Bu şey için de geçerli. Şirketler için de. Şirket beğenmediği yemeği devam ettirir mi? Devam ettirmez. Şirket sonlandırır, daha iyisini bulur. Çünkü hizmeti alan kişi kurum. Ve burada en önemli şey de kurum zaten ve kurumun çalışanları.
Melih Bey, son sorum. E, SOA'nın bundan sonraki hedefleri neler? Sektörel bazda neler yapacaksınız?
Böyle işte az önce söylediğiniz sadece Türkiye'de faaliyetteyiz dediniz, yurt dışına açılmayı düşünüyor musunuz? Nedir hedefleriniz?
S O A, ben şimdi ikinci jenerasyon olduğum için aslında e, biz yirmi bin, iki bin yirmi yılından bu yana yirmi bin paks'tan altmış bin paks'a ulaştık. Tabii bunu birazcık Pax bizim günlük olarak verdiğimiz e, kişi sayısı.
Nedir bu Pax nedir?
Günlük olarak ürettiğimiz altmış bin kişiye yemek hizmeti veriyoruz gibi düşünün.
Hı, kişi.
E, ama biz Pax olarak çok büyümek veya böyle e, milyonu bulmak gibi bir hedefimiz yok. Biz müşterilere doğru hizmeti doğru fiyata aktarmak istiyoruz. Demin demiştiniz, burada beş bin, e, beş binin üzerinde firma var bu sektörde. E, birçoğu merdiven altı, tabiri caizse merdiven altı dediğimiz firmalar. E, biz yaklaşık bu arada dört buçuk milyarın üstünde sektör olarak büyük, milyar doların üstünde sektör büyüklüğü. Ama burada muteber firma inanın on ile on beştir. Bizi birazcık yanlış müşterinin tabii ki de yani kurumların farklı yerlerden fiyat alması, muteber markalardan almaması bizleri de açıklanabilirlik anlamında zorlaştırıyor.
Mesela belli bir fiyatın e, altında fiyat verildiğinde aslında işin içine başka işler karışıyor.
Evet, yani belki bunu bu arada stratejik olarak da veriyor olabilir ama biz benim birinci yani şirket olarak bizim birinci önceliğimiz e, biz doğru hizmeti bütün kurumlara aktarmak istiyoruz. E, olur olmaz biz hizmet vermeye başlarız ya da başlamayız. Ama birinci önceliğimiz e, müşteriye doğruyu aktarmak, şeffaf olmak. Çünkü biz hizmet veriyoruz. E, transparan olmamız gerekiyor. Biz her gün omuz omuza çalışıyoruz müşteriyle beraber. E, hani böyle şey gibi düşünmeyin. Ben bu bardağı size sattım. Bu bardak kırık çıktı. Ben size bunun iki tanesini veririm. Sizi mutlu edebilirim. Ama hizmette öyle bir şey yok.
Yok.
Bugün tuzluysa evet geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. <laughs>
Ertesi gün toparlayacağız ama güvenle ben hata yaptığımı bileceğim. Tuzlu olduğunu bileceğim ve bunu düzelteceğim yarın. Ve siz de bana güven duyacaksanız bunu tabii ki de yapacağız veya sürdüreceğiz. Bizim birinci önceliğimiz çok fazla kişiye bunu fikri oturtmak aslında. Daha sonrasında il olarak yayılmak, tabii ki de Türkiye'nin e, tüm illerine yayılarak e, hizmeti sağlamak en büyük önceliğimiz.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Evet, Ekonomi Servisi kanalında İş Dünyası programında bugünkü konumuz S O A Toplu Yemek Yönetim Kurulu Başkan Vekili Sayın Melih Can Kocabaş'tı.
Keyifli sohbet.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz.